Arkadaşlar herkese iyi pazarlar. Bugün bilenium kanalı olarak yine arkadaşlarımızdan gelen istek üzerine Pegasus ve Türk Hava Yolları hisselerini analiz edeceğiz bu videomuzda. Şimdi elimizde Pegasus var. İlk Pegasus'la başlayalım. Pegasus'un dolar cinsinden haftalık grafiğini görüyorsunuz. Bakın 2013 Mayıs'ından itibaren 2021 yılı Mayıs ayına kadar yaklaşık 7-8 yıllık bir periyotta haftalık grafiği bu. Şimdi haftalık grafiğine baktığımızda arkadaşlar dolar cinsinden şurayı tepe dersek şu şekilde bir yukarıda yapımız var arkadaşlar Pegasus için. Ve baktığımızda Pegasus'a dip seviyeler olarak da arkadaşlar şu bölge dikkat ederseniz öne çıkıyor. Şimdi aşağıda dolar cinsinden gördüğü en düşük değerler yaklaşık 3.65 dolarlar Pegasus için. 3.65 doları şu anki dolar kuruyla çarpıp sonucu bulabilirsiniz ki 3.65'lerin ne olduğuna bakalım. 3.65 çarpı 8.40 yapsa 30.66 yapar. Yani şu aşağıdaki gördüğünüz değerler 31 TL'ler. Yani şu an için baktığımızda Pegasus'un en dip değeri 31 dolarlar arasında. Yukarıda ise arkadaşlar bakın uzatıyorum şunu. Yukarıdaki şu an için hedefimiz bizim, eğer bu trend bizi yukarı taşıyacaksa hedefimiz şu an için ilk hedefimiz, bakın ilk hedefimiz diyorum ki bu ilk hedefimiz de bizim direncimiz yaklaşık 12,5'larda. 12,5 TL'ler ne yapıyor arkadaşlar? Bakalım. 12,5 dolar çarpı 8.40 yapsa 105 TL yapar. Yani şu bölge kabaca 105 TL hedefi kısa vadede ki 105 TL hedefini aşabilirse dolar cinsinden, yani diyelim biraz buralarda şu şekilde bir opsiyon yaptı. Şurayı kullandı. Buradan sonra tekrar yukarı gitti. Şimdi dikkat edin arkadaşlar, 2019'un sonlarında 14,5 dolarları görmüş Pegasus. Bakın 2021'in Mart'ında, 1 Mart'ında bu pandeminin başındaki süreçte 12.65'leri görmüş.
Yani ne arkadaşlar aslında şu anki dolar kuruna vursak bu fiyatları 100 TL'nin üzerinde, bayağı üzerinde rakamlar. Şimdi eğer bu yapıya göre hareket edecekse 12.35'ler yaklaşık 105 TL ile 110 TL arasındaki bir bölge. Çünkü dolar kuruna göre değişecektir. Bence bizim için kısa vadeli Pegasus'taki hedefimiz. Şimdi haftalık hareketlerine baktığımızda arkadaşlar bakın. Haftalık hareketlerine baktığımızda şu an için haftalıklarda şu şekilde bir yapı içerisinde gidiyor. Şu ara kanal içerisinde hareketine devam ediyor ki şu an için haftayı 9.7 dolarlardan kapatmış. 9.7 dolarlardan eğer olası bir geri çekilme yaşanırsa, bakın olası bir geri çekilme yaşanırsa bizi yaklaşık 8.30 dolarlar ile 8 dolarlar arasındaki bir bölge belirleyecek. Burası bizim için çok önemli destekler konumundaki, az önce biraz sonra da hatta Türk lirası cinsinden değerlerine bakacağız tekrar. Şimdi dolar cinsinden grafiğini inceleyelim ki kafamızda bazı sorular da netleşsin. Şimdi MACD indikatörüne baktığımda haftalıklarda açıkçası şu an için çok bir problem yok. Halen sınırlı da olsa al veriyor. Bu bence çok önemli. Ve olası bu fiyatlardan 9.70'lerden bakın şu yukarıdaki gapı doldurabilirse şu son büyük düşüşte 11.05'ler yapar bakın. Şimdi 11.05'lere kısa vadede gelme ihtimalimiz olabilir. Yani şu çizdiğim yapıyı, şimdi bu birinci senaryoydu arkadaşlar. Bir de şöyle bir hareket yapabilir. Buradan yükselir gelir şu gapı doldurur. Gap'tan sonra hafif bir düşüş yapar. Şu şekilde tekrar yukarıyı deneyebilir ki bu gapı doldurabilmesi için yaklaşık 11.05 dolarları görmesi lazım. 11.05 dolar ne yapıyor arkadaşlar? 8.40'da çarparsak yaklaşık 93 TL'ler yapar. Bakın dolar cinsinden bu gapı kapatırsa şuralar yaklaşık 93 TL yapar. 93 TL'den biraz satış baskısı yiyebilir. Sonrasındaki hedefi yine bizim yaklaşık 105 ile 110 TL'ler arası olur ki dolar cinsinden bu da yine 12.35'ler civarıdır. Şimdi Türk lirası cinsinden grafiğe geçelim. Günlüklere geçelim. Şunu da değiştirelim. Şimdi bakın arkadaşlar. Bizim en önemli kanal dipimiz Mart ayından itibaren buralar. Buraya nerede dokunmuş? 2 Kasım'da 39 TL'de dokunmuş. 26 Nisan'da yaklaşmış 59 TL'lere. Aşağı daha fazla aşağı gitmemiş ki aşağı gitmemesi şuna bağlıyorum. Şu hareketi yapıp şu kanal iç desteğinden yukarı zıplayınca şimdi ki 81.65'lik fiyatlara kadar kendisini getirmiş durumda. Şimdi dikkat edin, dolar cinsinden baktığımızda bir gapımız vardı. Şu bölgedeki düşüş TL cinsinden gapı kapatsa da dolar cinsinden henüz kapatmadığını görüyoruz. Kapattığı fiyatlar yaklaşık 90 küsürlü fiyatlardı. Az önce bahsettim. Şimdi arkadaşlar MACD'ye baktığımda bakın MACD indikatörüne baktığımızda bir önceki tepedeki değerden daha aşağıdaki bir değerdeyiz. Ve MACD bana şu an için geri fiyattan, şu fiyattan geri dönüşü biraz gösteriyor. O sebepten dolayı ki az önce bir tane dolar cinsi grafikte bir destek noktası çizdim geri gelirse. O fiyatlara gelme ihtimali, opsiyonu olabilir ama tabii turizmin açılması, aşıların gelmesi, çok büyük sayıda aşı anlaşmaları yapıldı. Bu aşılar Türkiye'ye her indiğinde, bakın arkadaşlar uçaklar en son yanlış hatırlamıyorsam 26 Mayıs'ta Pfizer aşısı gelecek 12.4 milyon. Onunla birlikte inen her aşı uçağıyla birlikte Pegasus ve havacılık sektörü ve turizm sektörü bence birer kademe atacaktır yukarı diye kendi yorumumu da ekleyeyim arkadaşlar. Onu da belirtmiş olayım. Şimdi burada hareketli ortalamalara bir bakalım arkadaşlar. Şimdi dikkat edin. Çok geniş bir 20'den 55 günlük hareketli ortalamaya kadar bir grafik kullandım şurada. Şu an için dikkat edin. Şu fiyattan, şu tarihten. Bakın şu tarih diyelim. Yaklaşık kaç Mayıs? 10 Mayıs. 10 Mayıs'ta arkadaşlar dikkat edin. Bütün ortalamalar birbirini kesmeye başlamış ki bu bence olumlu bir gelişme. Bu hareketi yaptığında bakın şu bölge. O bölgeyi kırmızı bölge için alayım. Bakın tüm ortalamalar yine birbirini yukarı kestiğinde 45 TL'lerden 80 TL'lere kadar sert hareketler gerçekleştirmiş hisse. Şimdi bir benzerini şu noktada yine yaptı bakın. Ki dikkat ederseniz daha önceki yaptığı noktaları da ben çiziyorum size.
Gördüğü hareketleri ki aşağı kestiği hareketlerde de aşağı ters gider. Şu an için tekrar tüm hareketli ortalamalar 20 ile 55 arası yukarı kesmiş durumda. Bu da bence Pegasus açısından pozitif bir fiyat gelişmesi diye bence önümde duruyor. Şu an için olumsuz bir durum yok. Az önce bahsettiğim destekler ve dirençler takip edilerek Pegasus hissesi izlenebilir diye analizimi sonlandırayım arkadaşlar. Arkadaşlar hepiniz sağlıcakla kalın. Hepinize iyi pazarlar, iyi hafta sonları.